Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Evet arkadaşlar, on birinci sınıflar için e, yazılı yaptığımızı söylemiştik bu ikinci yazılarınız için. Şimdi de yine örnek olması amacıyla bir örnek sınav daha hazırladım sizler için. Umarım bunlar da etkili olur ve umarım bunlar gibi sorular karşınıza gelir. Burada klasik sorumuz yok, sadece boşluk doldurma ve test yapacağız bunu sadece dedim ve sorulara başlıyorum. Baktım bin yedi yüz on sekizde Avusturya ve müttefiki Venedik ile imzalanan Pasarofça Antlaşması'nın ardından başlayıp Patrona Halil İsyanı ile sona erdi. Ne bu dönemin adı neydi arkadaşlar? Lale Devri. Tamam mıdır? Birinci Ahmet döneminde sancağa çıkma usulü kaldırılarak, evet birinci Ahmet, şu diğer sınav, diğer şeyde söyledim, ben üçüncü Ahmet demiştim, birinci Ahmet'miş. Döneminde sancağa çıkma usulü kaldırılarak yerine Ekber ve Erşet, yani büyük ve zeki olan çıkacaktı. Ee, Mısır valisi nokta nokta paşa nokta nokta isyanını bastırmanın karşılığında Osmanlı Devleti'nden Mora ve Girit valiliklerini istemiştir. Kimdi bu? Minnacık bir e, yer var ama Mehmet Ali Paşa Yunan isyanını bastırmanın karşılığında istiyor. Tamam mıdır? Şark meselesi kavramı ilk kez arkadaşlar siyasi bir terim olarak Viyana Kongresi'nde dile getirilmiştir. Coğrafi keşiflerin sonucunda Avrupa'da düşünce hayatında yeni gelişmeler yaşandı. Bu gelişmelerle birlikte kiliseye olan güven sarsılmış ve ortaya çıkan iki büyük hareket dünya tarihinde yerini almıştır. Bu hareketlerden Rönesans İtalya'da, Reform Almanya'da, şöyle A L M yazayım anlarsınız, Almanya'da başlamıştır. on yedinci yüzyılın sonlarından itibaren Baltık Denizi'ne, Kırım'a, Karadeniz'e ve Boğazlara hakim olmayı dış politika haline getiren devlet zaten buradan ve buradan anlamış olmanız gerekiyordu. Neresiydi? Rusya. Coğrafi keşifler Osmanlı Devleti'ne öncelikle nokta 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 olarak etkilemiştir. Ne anlamda etkiliyor arkadaşlar? Bizim e, İpek Yolu, Baharat Yolu ve Akdeniz ticareti bizde ama coğrafi keşiflerle bunları kaybediyoruz biz. Bu, bunlar önemini kaybediyor bu ticaret yolları. O zaman ne olarak etkilemiş olabilir? Ekonomik. Osmanlı Devleti'nin e, Avrupa'da Rusya ile mücadelesinde tampon devlet olarak düşünüldüğü ve özellikle Rus saldırılarına karşı korumaya çalıştığı devlet Lehistan'dır arkadaşlar. Lehistan'dır. İkinci Mahmut döneminde ayanların gücünü kontrol almak, altına almak ve merkezi otoriteyi yeniden sağlamak adına padişah ile ayanlar arasında nokta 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 sözleşmesi imzalanmış, yapılmıştır. Neydi bu? Senedi İttifak.
Evet, Osmanlı Devleti için ilk kez hasta adam ifadesini kullanan devlet yine Rusya'dır. Tamam mıdır? Geçtim test sorularıma. Evet, e, tımar sisteminin bozulması Osmanlı Devleti'ni sosyal, siyasal, ekonomik vesaire olmak üzere birçok açıdan birçok alanda etkilemiştir. Tımar sisteminin bozulmasının sosyal sonuçlarından biri değildir demiş. Baktım. Köylerden şehirlere göç artmıştır. Bu sosyal. Eyaletlerde devlet otoritesi zayıflamıştır. Bu da sosyal değil. Bir dakika. Bu değil. Bu siyasi. Devlet otoritesi demek siyasi. Niye sosyal dedim ki ben? Ee, şehirlerde güvenlik sorunu ortaya çıkmıştır. Bu sosyal. Göç ve işsizlik gibi sorunlar ortaya çıkmıştır. Bu da sosyal. Tımarlarını kaybedenler Celali isyanlarına katılmıştır. Yani topraklarını kaybedenler isyan etmişler. Bu da sosyal. O zaman sadece Bolu siyasi. Ee, durumlarından hangilerinin amaçlandığı söylenebilir demiş. İkinci Selim döneminde Avrupalı devletlerin önemli başkentlerinde daimi elçilikler açılmıştır. Bu uygulamayla Avrupa devletlerinin yakından tanınması. Bu var. Amaçlan söylenebilir, var. Osmanlı Devleti'ne karşı oluş-, oluşabilecek ittifaklardan zamanında haberdar olunması. Bu da var. Azınlık isyanlarının engellenmek istenmesi. Bu yok arkadaşlar. Daha çok birbirlerini tanımak amacıyla yapılan bir şey. Azınlık isyanlarının engellenmesiyle ilgili değil. O zaman cevabım bir ve iki. Evet, Ceyhan. Ee, yukarıda verilen coğrafi keşiflerin sonuçlarından hangileri Osmanlı Devleti ile ilgilidir? Baktım. Ticaret zayıflamış mıdır? Evet. Halktan alınan vergiler arttırılmış mıdır? Evet. Ee, üretim artmış, ekonomi canlanmış mıdır? Hayır, üretim artmıyor. Çünkü biz hala insan eliyle yapmaya devam ediyoruz. Hristiyanlık inancı keşfedilen yerlere yayılmıştır. Bu da bizimle ilgili değil. Kapitülasyonlar verilmiştir. Evet. O zaman bir, iki, beş. Cevabım Edirne. Yukarıda verilen şemada ifadelerinden hangileri feodalitenin zayıflaması ve merkezi krallıkların güçlenmesiyle ilgili numaralandırılan yerlere gelmelidir? Ne vermiş? Haç seferleri, ateşli silahlar, coğrafi keşifler, iç savaşlar. Ha, yok, iç savaşları vermedim. O değil numara. Tamam, pardon. Ticaretin gelişmesi ve tarımsal faaliyetlerin azalması demiş. Bu e, bir neyle olur? Ticaretin gelişmesi, tarımsal faaliyetin azalması coğrafi keşiflerle olur. Aynen. üç Adana olacak yani. Şöyle kafam karıştı bir anda. Feodal beylerinin beylerin ölmesi sonucu toprakların boş kalması, bu Haçlı seferleri bir B olacak. E, derebeyler, derebeylere ait surların yıkılabileceğinin anlaşılması. Bu da ateşli silahlarla oluyor. iki Ceyhan oluyor. iki Ceyhan. Bakıyorum böyle bir şık Denizli'de var. Tamam, geçtim.
Verilen gelişmelerden hangileri üzerinde etkili olduğu söylenemez. Avrupa'da Rönesans ile bilim, kültür ve sanat alanında gelişmeler sağlanırken reform ile din alanında yeniler, yeni, yeniden yapılanma gerçekleşmiştir. Okuyamadım bir türlü. Rönesans ve reform hareketlerini söylenemez diyor. Hangisi üzerinde etkili olduğu söylenemez. Kilisenin itibarı azalmış mıdır? Evet. Özgür düşünce gelişmiş midir? Evet. Avrupa'da üniversite eğitiminin başlaması demiş. Böyle bir şey var mıydı? Hayır, yoktu. Biz böyle bir şey gördük mü? Hayır, görmedik. O zaman cevabım yalnız üç. Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü Ahmet döneminde yapılan yeniliklerden biri değildir? Ee, bu işte Lale Devri'ne denk gelen Ahmet bu. Ben Ahmetleri karıştırmışım. Kusura bakmayın. İlk Türk matbaasının kurulması, evet Lale Devri. Çiçek aşısının yapılması Lale Devri, yani üçüncü Ahmet. İtfaiye Ocağı'nın kurulması yine Lale Devri. Tercüme Encümenliği'nin kurulması, bu da Lale Devri. Nizam-ı Cedid arkadaşlar. Yine umarım yanlış hatırlamıyorum ama yok, hatırlamıyorum. üçüncü Selim. üçüncü Selim döneminde Nizam-ı Cedid ordusu kuruluyor. Tamam mıdır? Osmanlı Devleti'nde ilk Türk matbaasının kullanılmaya başlanmasına bağlı olarak ortaya çıkan gelişmeler arasında hangisi bulunamaz? Baktım. Hattatlar loncasının öneminin azalması. Hattatlar el yazısı. Evet, haliyle matbaa olunca daha çok çoğaltılabilir. El yazısına gerek duyulmuyor. Doğru. Kültür hayatı, kitaplar çoğalınca kültür hayatı da gelişir. Doğru. Kütüphaneciliğin gelişmesi. Evet, kitaplar çoğalınca yine kütüphanecilik dediğimiz kavram ortaya çıkar. Doğru. Osmanlı Devleti'nin siyasi gücünün artması. Arkadaşlar matbaa sosyal bir olay. Ee, yani siyasi güçle ilgili bir durum söz konusu değil. Diğerine baktım, basın yayın faaliyetlerinin hız kazanması. Evet, yine kitap çoğaltıyorsun. Basın yayını çoğaltıyorsun matbaayla. Bu da doğru ama Denizli yanlış, yani söylenemez. Bu paragrafa göre on beş ve on altıncı yüzyıllarda etkili olan ekonomik model aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir ülkenin zenginliğini sahip olduğu altın ve gümüş gibi değerlere bağlayan, bu madenlerin dış satımını arttıran, iç satımını engelleyen ya da bir milletin ekonomik gücünü ve zenginliğini en üst düzeye çıkarmak amacını güden ekonomik bir modeldir demiş. Bu karma, sosyalizm zaten halka özel, kapitalizmle komünizm çok farklı şeyler. Onlar e, ikinci, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Hatta bunların çoğu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan e, ekonomik modeller. E, ama merkantilizm arkadaşlar madene dayalı zenginlikti. Tamam mıdır? Feodalizm toprağa dayalı, merkantilizm madene dayalı. Bunu unutmuyoruz dedim ve geçtim. Yukarıda verilen bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. on yedinci yüzyılda ikinci Osman Şeyhülislam'ın fetva vermek dışındaki diğer yetkilerini elinden aldı. dördüncü Murat gereğinden fazla olan Yeniçeri sayısını azalttı. Tarhuncu Ahmet Paşa bütçeyi denkleştirmek için saray masraflarını kıstı. Kuyucu Murat Paşa Anadolu'ya geçerek askeri tedbirlerle isyanları bastırdı demiş.
Baktım. Ekonomik alanda yaşanan sorunlara çözüm aranmıştır. Evet, aranmış. Bakın burada Tarhuncu Ahmet Paşa. Yine yeni, Yeniçeri sayısı çok şey değildi. Neyse, ıslahatlar halk ve ulema tarafından desteklenmiştir. Hmm. Bunlara bakarak ben halkın desteklediğini söyleyebilir miyim? Hayır, bilmiyorum. Sadece bana burada yapılan yeniliği söylüyor. Dursun. A, devlet adamları işlerini yapabilmek için tedbirler almıştır. Evet. Çıkan isyanlar şiddet yoluyla bastırılmıştır. Evet. E, düzeni bozan askerlere ayıklama yoluna gidilmiştir. Evet. Ha, bu arada devlet adamları işlerini yapabilmek için tedbirler almıştır. Bu fetva olayı. Tamam. Bu e, birincisiyle ilgili. O zaman cevabım Bolu oluyor. Tamam mıdır? Dedim ve son soruma geçtim. Gibi birçok sorun yaşanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu sorunların sonuçlarından biridir? Baktım. Osmanlı İmparatorluğu'nda on yedinci yüzyılda uzun süren, de, uzun yıllar devam eden ve başarısızlıkla sonuçlanan savaşların olması, devlet idaresinde rüşvet ve iltimasın yaygınlaşması, deneyimsiz padişahların tahta geçmesi, bu bariz bir şekilde e, otoritenin sağlanmaması ile ilgili. Otorite sağ, neyse bakayım. Kafe sisteminin uygulanması. Baktım kafe sistemi ile ilgili bir şey yok ki. Kafe sisteminin uygulanmasının sonucu bu. Anayasal yönetime geçilmesi. Hayır. Kapitülasyonların verilmesi, bu ekonomiyle ilgili zaten. İç isyanların çıkması, evet. Çünkü rüşvet ve iltimas çoğalırsa, yani ayrıcalık yaparsam ben başka insanlara, halk isyan eder, iç isyanlar olur. E, başarısızlıkla sonuçlanan savaşlarda da aynı şekilde halk artık isyan eder. E, o zaman iç, iç isyanların çıkması olur cevabımız. Baktım ıslahatlarda Batı'nın örnek alınması. Burada Batı'dan bahsetmiyor ya da ıslahattan bahsetmiyor zaten. Cevabım Denizli. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Umarım buna benzer sorular sınavlarınızda da çıkar ki sınavlardan hepiniz yüz alırsınız diyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.